Sadece uyuduğunu sanıyordum.
Neden kız kardeşinizi öldürmek istediniz?
Ben öldürmediğime göre bunun bir önemi yok sanırım.
Koca evi yaktınız. Herhalde bir nedeni vardır.
Bir anlık kızgınlık. Kendimi kaybettim.
Başkomiserim bir bakar mısınız? Sınır kapısından bilgi geldi. Adam yurt dışına hiç çıkmamış. 13 ay önce yurda girdiği gözüküyormuş.
Bu adamda bir iş var.
Zerrin sanki seans sırasında ondan bahseder gibiydi.
Ne demek şimdi bu?
İşte böyle Nüket'in ağzından konuşuyordu. Adı T harfiyle başlayan kaç kişi var falan. Sınırların ötesinden gelen. Tam bizim Turgut'u tarif eder gibiydi.
Ya hedef şaşırtmaya çalışıyor.
Ya da bir şeyler biliyor.
Hemen Zerrin'in evini bir aratalım. Turgut'un karısıyla çocuklarını da merkeze alalım.
Başlıyor.
Sabah Zerrin Kuzgun'un evinde yapılan arama sonucu yüklü miktarda nakit para bulundu. Ayrıca Turgut Çakmak'ın kaybolduğu anlaşılınca eşi ve çocukları aynı anda çapraz sorguya alındı. Bu arada Zerrin Kuzgun'un evinde bulunan paraların üzerinde bir erkek DNA'sı tespit edildi.
Bildiğim her şeyi anlattım.
Peki Nüket'le konuştuğunu birine söyledin mi?
Hayır.
Annene, babana, abine.
Yok, kimseye söylemedim.
Onur Çakmak, 27 yaşında, Güzide'nin ağabeyi.
Ben babamı niye aradığınızı bile anlamadım ki komiserim.
Senin olup bitenlerden haberin yok mu?
Ne olmuş ki?
Kardeşinle annen sana bir şey anlatmadı mı?
Yo, ya hem ya meraktan öldürecek misiniz komiserim? Söyleseniz artık neler oluyor?
Baban birini öldürmüş olabilir.
Ne? Yok canım. Ya babam kimseyi öldüremez ki.
Kız kardeşinizi taciz ettiğini biliyor musunuz?
Ayıp oluyor ama komiserim. Yani adamın günahını alıyorsunuz. Hem kim uyduruyor bunları?
Kardeşin söyledi.
Olmaz öyle şey. Yani olsa Güzide önce bana söylerdi bunu.
Evet söyledi. Yanlış anlıyor ya da uyduruyor diye düşündüm.
Peki gerçek olabileceği hiç aklınıza gelmedi mi?
Yapmayın komiserim. Bir babanın öz kızında nasıl gözü olabilir?
O kadar çok var ki bu insanlardan saysam inanmazsınız. Bir de gidip tokat atmışsınız kıza.
Evet yapmak zorundaydım. Ya bunu biriyle paylaşmış olsaydı hiç kimseyle yüz yüze gelemezdik. Konuşamazdık.
Paylaşmış zaten, merak etmeyin. Gidip Nüket'e söylemiş. Belki de siz de bunu öğrenip babasına söylediniz. O da gidip Nüket'i öldürdü. Zaten Bulgaristan'a gitmesi de yalan.
Yemin ederim ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Eve not bırakmış ben tekrar geri gidiyorum diye. Benim bütün bildiğim bu.
Bu adam niye kayıp hala ya? Yani bir halt yediği kesin.
Bir şekilde Güzide'nin Nüket'e söylediğini öğrenmiş olmalı.
Ama nasıl?
Belki de Nüket adamı aradı.
Adam da konuşmaya gitti.
Nüket de durumu anlatınca
Adam da kadını boğdu.
sonra Bulgaristan ayağına kayıplara karıştı.
Hayret, bu ne uyum?
Benim asıl kafama takılan, hadi Nüket'i Turgut öldürmek istedi. Peki Zerrin niye kardeşini öldürmek istesin?
İtiraf etmiyor.
Başkomiserim, şunu bir de ben konuşayım mı?
Bence de iyi fikir.
DNA elimizdeki şüphelilerle birebir tutmadı. Ama Güzide ve onunkilerle benzerlik gösterdiğini fark edince karşılaştırma yaptık.
Turgut'a mı ait?
Evet Selim.
Belliydi zaten bu kadınla Turgut'un arasında bir şey oldu. Seansta bilerek ismini söylemiş demek. Akıllı.
İyi de niye?
Artık inkar etmenin hiçbir anlamı yok Zerrin Hanım. Evinizde bulduğumuz paralarda Turgut'un DNA'sını bulduk. Ona yardım etmek için para aldınız değil mi? Ve adam kardeşinizi boğduktan sonra siz de evi yaktınız.
Nereden çıkartıyorsunuz bütün bunları? Yok öyle bir şey.
Tüm deliller var diyor. Gerisini savcıya anlatırsınız artık.
Tamam. Anlatacağım.
Evet.
Nüket bana Güzide'nin başına gelenleri anlattı.
Ne yapacağımı bilemedim. Karışsam bu sefer başıma iş alacağım. Polise git diyorum her defasında. O da ona cesaret edemiyor.
Bak, benim çok parlak bir fikrim var. Üstelik bir taşla iki kuş vurabiliriz.
Nedir?
Adama gidip her şeyi bildiğimizi söyleyip tehdit ederiz. Bir daha tekrarlarsa polise gideceğimizi söyleriz. Yüklü de bir para koparttık mı sonra gelsin emeklilik günleri.
Delirdin mi kızım? Günah be. Cehennemde yanarsın sonra.
Fal bakıp insanların parasını çarparken farklı bir yere mi gideceğini sanıyordun? Ama benim vazgeçmeye hiç niyetim yoktu. Turgut'a ulaştım. Her şeyi bildiğimi söyledim. Para istedim. Ormanda bir barakada buluştuk. Para hazır mı? 50 bin var burada. 100 demiştik.
Yok, bu kadar çıktı. Şansını zorlama.
Anlamam ben. Bulacaksın gerisini.
Şimdi seni burada boğsam ne olur?
Kardeşim polise gider. Bir de üstüne cinayetten yatarsın. Tamam. Bir hafta sonra gel, ayarlayacağım geri kalanını dedi. Gittiğimde kimse yoktu. Ama masada ve yerde kan vardı. Arka taraftan sesler geliyordu. Ben de barakanın arka camından dışarı baktım. Turgut ölmüştü. Biri de çukur kazıyordu ama kim olduğunu göremedim. Hemen kaçtım oradan.
Ne zaman oluyor bu?
Yangının çıktığı gün. Çok korkmuştum. Hemen akşam Nüket'i arayıp anlattım. Sabah ilk iş polise gideceğini söyledi. O gece onu durdurmak zorundaydım.
Yoksa foyanız meydana çıkacaktı.
Bu yaştan sonra hapislerde çürüyemezdim.
Maalesef bunu suç işlemeden önce düşünecektiniz. Çünkü hiçbir suç cezasız kalmaz.